Samsun'da bir çocuk babası yirmi dokuz yaşındaki oto elektrikçisi gece müşterisinin aracında tabancayla kafasından vurulmuş halde ölü bulundu. Olay Tekkeköy ilçesinin Yavuzlar Mahallesi'nde saat yirmi üç kırk beşte meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Tekkeköy'deki sanayi sitesinde oto elektrikçi dükkanı sahibi bir çocuk babası Murat Can Önal'ın bulunduğu otomobilden silah sesi duyuldu. Silahın sesi üzerine olay yerine giden vatandaşlar şahsı şoför koltuğundan aşağı sarkmış halde kafasından vurulmuş olarak buldu. Olay yüz on iki acil çağrı merkezine haber verildi. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemede gencin olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Polis yaptığı araştırma sonucu Önal'ın yanında olayda kullandığı değerlendirilen tabanca buldu. Önal'ın intihar ettiği ihtimali üzerinde duruluyor. Gencin cansız bedeni polisin olay yerindeki incelemesinin ardından otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Böyle gidersin. Askerliği yuvarlanma, tamam mı? Aman dikkat.